O şeyi söyle o. Azı. O telefondaki şarkı ne? Ne söyledin telefonda onu söylesene bize. O pamuk sesini duyalım senin.
Tamam.
Ne sen Leylasın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz sarhoşuz, hepsi bu.
İçmişiz, sarhoşuz, hepsi bu.
Ne sen Leylasın ne de ben Mecnun.
Ne de ben Mecnun.
Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz sarhoşuz, hepsi bu.
İçmişiz, sarhoşuz, hepsi bu.
Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan, sonradan.
Sonradan,
Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan.
hep sonradan gelir aklıma.